Merhaba arkadaşlar. Çiçeklerimin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, topraklarım geldi. Ee, size neler aldığımı paylaşmak istedim. Şöyle kısa bir video yap- yapmak istiyorum. Neler aldım? Şöyle blok şeklinde e, kokopet aldım. Bundan bayağı bir e, kokopet çıkacaktır. Islattıkça çıkar. Kokopet şöyle şuradan göstereyim. Şöyle çiçeklerimizin yumuşak olmasını sağlıyor arkadaşlar. Ee, bunu çözerken de sizlerle paylaşacağım. Şöyle bir kokopetimiz var. Ee, bayağı bir büyük güzel paketleme yapmışlar. Güzel de geldi. Şöyle bir e, pomzamız var arkadaşlar. Şöyle e, pomza taşımız. Bu ürün ne yapıyor? Topraklarıma karıştırıyorum. Ee, topraklarımın havalı olmasını, drenajının yüksek olmasını sağlıyor. Ee, ve özellikle e, su tutma kapasitesi yüksek olduğu için e, suyu e, kendi e, nezdinde barındırıyor. E, ve çiçeklerin ihtiyacı olduğunda e, suyu ne yapıyor? Nemini ona göre ayarlayıp veriyor. Yani kendi bünyesine hapsediyor. Ee, şu da vermikülit. Vermikülit geçen aldığımdan bir farklı geldi. Rengi biraz daha koyu geldi bu. Ama içeriği aynı arkadaşlar. Yani bu vermikülitin e, rengi farklı olabilir ama içerikleri aynı. Ee, bunu için kullanıyorum? Bunu köklendirmek için kullanıyorum arkadaşlar. Yani toprağıma karıştırarak e, bitkilerimin köklenmesine yardımcı oluyor. Gelişmesini sağlıyor. Ee, ben bunu bütün toprak karışımında da kullanıyorum bu vermikuliti. Şu ne? Bu lav taşı. Bunu hediye olarak koymuşlar arkadaşlar. Bu da nasıl bir şey? Şöyle ucundan aç, açayım bilmeyenler için de. Hepsini açmadım. Aslında ben bunların hepsini açıp size ayrıntılı bir şekilde de anlatacağım. Böyle kısa bir video oluşturmak istedim. Ee, yeni gelen arkadaşlarımız, yeni başlayan arkadaşlarımız için toprak karışımları nelerdir diye. Şöyle bir e, netleştirsin. Şöyle bir taş arkadaşlar. Netleşmedi.
Bir saniye. Heh. Şöyle bir taş. Bakın. İçi delikli. Gördünüz mü? Böyle bir taş. Ve bu taş tabi suyu verince bu da aynı içine e, suyu hapsediyor, tutuyor ve bitkilerinizin ihtiyacı kadar nemi e, sonra bünyesinden bitkilerinize veriyor. Böyle kahverengi bir taş. Dekoratif amaçlı da kullanabileceğiniz lav taşı arkadaşlar bu. Bir de e, bunun bakın lav kırığını aldım ben. Şuradan göstereyim. Şuradan hafif açtım. Bakın lav kırığı tozu arkadaşlar. Bu da. Yani şunun biraz incesi. Bunun biraz incesi. Bunu da e, yeni aldım. Bunu deneyeceğim. Ay, bu karışımı deneyeceğim. E, bu kumu yeni aldım. E, onu deneyeceğim. Bu da lav taşıydı herhalde. Nasıl açsak şöyle biraz sessiz olsun. Açabilirsem. Keşke önceden açsaydım bunu. Aslında heh, açtım. Şöyle. Heh. Bakın. Aynı. Aynısı. Bu iri olanları ee, ne yapıyorum ben? Mesela içerideki menekşe saksılarımın e, altına koyuyorum. Ne yapıyorum? Su geçirgenliği artsın diye, su tutucu özelliği olmasın diye. Yani saksılarda su birikmesin. E, su akıp gitsin diye e, bu taşlardan altına koyuyorum. Ya da bitkilerimin üstüne koyuyorum. Biraz daha görünümü güzel olsun diye. E, topra- topraklarımın içine de karıştırıyorum. Biraz küçük boyu var, büyük boyu var. E, ben e, küçük boyunu almadım, büyük boyunu aldım. E, saksılarımın altına koymak için. E, kum olanını da toprağıma karıştırmak için aldım bunu.
Biraz daha böyle ince olsun istedim. Bu sefer onu deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle de kocaman bir poşet. Bakın neredeyse bir çuval var arkadaşlar. Şöyle bir çuval perlit. Bu perlit de çok güzel arkadaşlar. Ee, perlitin de su tutma özelliği, e, bitkilerinizin toprağını havalandırma, e, drenajını yüksek tutma özelliği var. Onun da olmazsa olmazlardan sayıyorum. Ama e, bitkilere, e, şehrinizin nemine, çiçeklerinize göre bunun oranını farklı kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar, evet. Ve şuna gelelim. Solucan gübresi. Vermisefa. Bakalım. Bunu daha açmadım. İçinden nasıl çıkacak solucan gübresi bakacağım. Arkadaşlar, e, solucan gübresi de karıştıracağım biraz bitkilerime. Genelde bunu e, solucan gübresini şeye kullanıyorum. E, ev içerisindeki bitkilerde kullanıyorum. E, daha güzel oluyorlar. Ve sıvı solucan gübresi. Bunu aldım. Bunu da yeni deneyeceğim. Bu da Vermisefa'nın. Bunu da kullanınca ee, memnun kalırsam e, bunların tavsiyelerini de yaparım size arkadaşlar. Bir de şu. Bakın. Bu taşlar hep aynı gibi gözüküyor ama değiller arkadaşlar. Bu zeolit. Toprak düzenleyici bu. Bu da olmazsa olmazlardan. Bunu mutlaka alıp toprağınıza karıştırmalısınız. Çünkü e, toprağınızın e, tüm değerlerini düzenleyen bir taş bu. Zeolit. Böyle bayağı bir ağır taş. Değişik bir taş. Evet arkadaşlar, bunların içeriklerini e, ilerleyen günlerde size unutmazsam anlatırım. Şöyle de yazısını okutayım arkadaşlar size. Şöyle. Zeolit. iki dört milimlik e, sitemizi ziyaret edebilirsiniz diyor. Ve gıda ürünlerinden uzak tutunuz diyor. Zeolit dedik. Ne dedik? Ne dedik? Bu pomza dedik. Bu da lav taşı dedik. Lav kumu dedim. Perlit dedim. E, solucan gübresi, sıvı solucan gübresi, e, <laughs> Unuttum. İyi mi? Bu neydi ya? Arkadaşlar neydi? Bu neydi? Neyse siz anladınız bunu. Bunu bilen biliyor. Aklıma gelmedi şu an. Heh, vermikülit. Vermikülit yani bu kadar şey olunca e, tabii unutuyorum. Bir de şunların üstüne hediyeler koymuşlar. Şu kapağı açıldı. Şöyle siyah arkadaşlar, bir açtım baktım da içine. Böyle simsiyah bir şey. Dokunmak istemedim. Hediye koymuşlar bakın şöyle. Çeri domates koymuşlar. üç beş tane hediyeymiş. Şuna da bamya tohumu koymuşlar bakın. Bamya tohumları. Size şeyi de göstereceğim. Ee, bir önceki videomda anlatmıştım ya. E, toprak karışımından isterseniz e, size Trendyol aracılığıyla gönderebilirim dedim. E, bunlardan bahsettim. Bir önceki videomu izlerseniz e, e, bunları e, dinlersiniz. E, nelerden bahsettiğimi de öğrenirsiniz. E, şey hmm, bu yanmış ahır gübresini e, göstermek istiyorum. E, işlenmiş haliyle işlenmemiş hali. Yani işlenmiş hali ben e, elemiş ha, elenmiş halini ve elenmemiş halini göstereceğim size. Çünkü elenmemiş hali çok kaba duruyor arkadaşlar. Yani bu kaba halini toprağıma karıştırıp e, görselliği bozmak istemedim kendi çiçeklerimde. E, bir de elenmiş halini göstereceğim. Ben onu kovalara kattım, koydum, ayırdım. İhtiyacım olduğunda kullanıyorum. Bir de ne yaptım? Bahçede kompost hazırladım. E, o kompost hani atık yiyecekleri, e, kurum, kurumuş, dökülmüş yaprakları biriktirdim. Üzerlerini örttüm e, ve orada biriktirdim. O bir kış boyunca orada kalacak. Islandıkça ne yapacak? Çürüyecek. E, çürüdükçe orada kompost haline gelecek. Yani ben size toprak karışımı göndereceğimde e, kompost gübre, ondan sonra e, yanmış ahır gübresi, e, içinde vermikuliti olacak. Bakın karıştırdığım toprağın içinde yanmış ahır gübresi, kompost gübre, vermikülit, zeolit, e, vermikülit, ne dedik şuna, e, perlit, e, pomza, ekstradan neler olacak, lav taşı, lav kırığı kumu, solucan gübresi biraz ekleyeceğim. Ee, biraz kokopet ekleyeceğim. Biraz bahçe toprağı ekleyeceğim. Yani bunlar Arkadaşlar bütün karışım halinde, yani ben kendime nasıl bir toprak hazırlıyorsam, e, bol e, besleyici, güzel bir toprak hazırlıyorsam isteğe bağlı olarak size de öyle toprak hazırlayıp e, gönderirim. Nereden gönderirim? Trendyol'dan gönderirim. E, Trendyol'dan e, gönderdiğimde belirli bir rakamın üzerinde olursa e, kargo bedava oluyor arkadaşlar. Bizim anlaşmamıza göre. E, onu da e, bakıp göreceğiz. E, dediğim gibi e, bir önceki videoda da söylediğim gibi e, bana e, buradan e, yazıp e, söylemeniz gerekiyor. Benim e, linki hazırlayıp ürünü Trendyol'a yüklemem için arkadaşlar. Evet, salonuma da böyle sofra altıyı yazdım. Üstüne de topraklarımı koydum. Size akşam çekimi yapmak istedim. E, hazır dedim çocuklar uyuyorken e, böyle sizle paylaşayım istedim. Şu da çok güzel bir ürün. Sıkıştırılmış kokupet. Evet, çok harika bir ürün arkadaşlar. Bunu da açarken göstereceğim size. Bundan da bayağı çıkacağını düşünüyorum. Bunu da ilk aldım. İlk blok şeklinde almıyordum ben. Ama bu sefer blok şeklinde aldım. Bu da köklendirmeye yardımcı bir ürün. Olmazsa olmazlardan. Bu ürünlerin hepsi olmazsa olmazlardan. Yani siz bunları almaya kalksanız ha, alabilirsiniz. Almak isterseniz alabilirsiniz. Ee, değişik e, mağazalardan araştırarak e, alabilirsiniz. E, her zaman aynı ürün gelmiyor. Hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ama burada e, ben güzel bir şekilde size hazır olarak gönderim yapabilirim isterseniz de. Bitkilerimde görüyorsunuz ne kadar güzel olduklarını. Bakın, çok güzel bir taş. Çok harika bir taş. Arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Kısa bir videoyla hangi toprakları aldığımı göstermek istedim. Bugünlük de e, bu kadar olsun. E, sevgiyle kalın, e, dostlukla kalın, mutlu kalın. E, hep birlikte güzel günlerde size buluşuruz inşallah. Güzel videolarda, sukulentlerimle beraber yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kısa video dedim ama on beş dakika sürdü yine arkadaşlar. Çenem düştü. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.